Kaza Atatürk Bulvarı üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Rasim Bedirpaşa Bulvarı üzerinden Atatürk Bulvarı istikametine seyir halinde olan F B idaresindeki sıfır altı B E altı bin yüz sekiz plakalı otomobil ışık ihlali yaparak Cedidiye Camii istikametinden Çoban istikametine seyir halinde olan S Y idaresindeki seksen bir B B yüz seksen plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan sıfır altı B E altı bin yüz sekiz plakalı otomobil içerisinde bulunan bir kadın panik atak geçirdi. Sağlık ekiplerince ayakta tedavi ettiği şahıs daha sonra yakınlarınca teskin edildi. Olayda kapalı kalan yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Ambulans çağırmışlar. Yaralı değil. Yaralı değil. Kontrol amaç mı çağırdı?
Polis için aradım sadece.
Tamam annem. Ya yok mu tavuk döner dediğiniz ya? Köşe oğlum. Tamam tamam.
Öyle yaptığınızda geçmiş. Beyaz.
elli dört otuz altı.